La Ege, komik bir video buldum, baksana.
Oğlum yine Insta'dan Reels mı atacaksın?
Yok kanka ya, DM'den atayım hemen.
Tamam, bakıyorum. Bu ne lan? Hani çok komikmiş kanka, çok komikmiş.
Ben.
Bu videoyu bir kere de olsa hepiniz gördünüz ve izlediniz. Belki çoğu kişinin ilk korku videolarından biriydi. Tepeden aşağı doğru inen bir araba ve ardından ekrana atlayan bir yaratık. Neden böyle bir video vardı? Bu video neyin nesiydi? Amacı neydi? Bu videoda bu soruların cevaplarını vereceğim. Hikayemizi anlatmaya en baştan başlıyoruz. Tarihler 30 Nisan 2005. Bizim bildiğimiz Nescafe Express gibi bir marka olan Kifi adlı Alman içecek şirketi kahve içeceklerinin reklamını yapmak için Wide Awake isimli bir kampanya yapıyorlar. Bu kampanyanın bir parçası olarak izlemiş olduğumuz reklamlara benzer 9 adet 20 saniye uzunluğunda televizyon reklamları yayınladılar. Reklamlar bizim bildiğimiz videodaki gibi sakin bir müzik eşliğinde rahatlatıcı bir şekilde giderken korkunç bir zombi ya da yaratık birden ekrana atlıyor ve ardından hızlı bir kalp atışıyla birlikte şirketin sloganı ve ürünü geliyor. Çoğumuz bu videonun sadece korkutucu olan kısmını izledik. Yani kahve reklamının olduğu kısmı hiçbirimiz izlememiştik. Bu reklamlar içerikleri nedeniyle ağır bir şekilde eleştirildi ve korkutucu görselleri reklamın izleyici üzerindeki etkisini simüle etmek için oluşturulmuş olsa da çoğu kişi reklamların ticari bir etkisinin olmadığını, aksine korkutucu olduğunu düşündü. İzleyicilerin şikayetlerinden dolayı bu reklamlar kısa bir süre sonra kaldırıldı ama tüm dünyaya çoktan yayılmıştı. Birçok farklı hesaptan videolar tekrar yükleniyordu, reklam sosyal medyaya kazınmıştı. Hatta bu reklam o kadar ünlendi ki komik meme videoları ve parodiler bile yapıldı. Küçük çocuklara bu videoyu izleterek korkuttular ve bir de bunları paylaştılar. YouTube'da bu tür çocukların korkutulduğu birçok video bulunmakta. Ne kadar doğru bir şey bilemem. Çünkü ebeveynlerin kararları burada ağır basacaktır ama ben çocukların bu tür şeyler izlemesini doğru bulmuyorum. Hatta bu reklamla ilgili Gumball çizgi dizisinin ikinci sezonunun The Internet adlı bölümünde bu reklama bir gönderme bulunmakta.
Ha? Bu videoda hayalet yok. Sadece araba kullanan bir adam.
Bu 9 adet reklamdan en korkunç olanın golf sahnesi. Çünkü arkada ne fon müziği ne de başka bir ses var. Ve artı olarak en yüksek çığlık bu videoda bulunuyor. Toplam 9 adet reklam videosu var ama ben bunların hepsine burada değinmeyeceğim. İsterseniz kendiniz bir göz atabilirsiniz. Peki bu reklamlar niye ve nasıl çekildi? Nedenini zaten hepimiz anladık. Daha akılda kalıcı ve bizim alışık olduğumuz reklamlardan daha farklı bir özelliği vardı. Reklamlar yeşil perde eşliğinde hazırlanmıştı. Reklamın diğer versiyonlarında farklı yaratıklar da vardı. Zombi Amerikalı aktör Brad Johnson, Gargoyle ise Brad Johnson'ın kardeşi Adam Johnson canlandırdı.
Sonuç olarak Keefe bu reklamlar ile 2 adet ödül kazandı. Reklamın çekildiği yol sonradan Rainbow tarafından birçok kişinin yardımıyla 150 günde bulundu. Keefe şirketi tekrardan böyle bir reklam yapmaya kalkıştı. Fakat bu sefer korkunç karakterleri daha insancıl yaptılar ve sahneden önce bir uyarı yazısı eklediler. Latte kahveleri için çıkartılan tanıtımda şimdi daha az kafein adlı sloganıyla yeni bir reklam filmini yayınladılar. Artık daha korkunç bir zombi yerine tatlı bir adam bizi korkutuyor. Geçtiğimiz yıllarda bu reklamın HD versiyonu da bir kullanıcı tarafından tekrar yapıldı. Elimden geldiğince sizlere en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer ki beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve dilerseniz de abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.